Karşıyaka'dan çıkan yeni Arda Güler, Adem Yeşilyurt. iki bin yedi doğumlu genç yetenek, iki bin yirmi iki yılında Pınargücü takımından keşfedilerek T F F üçüncü Lig'de mücadele eden Karşıyaka'ya adım attı. üç sene önce İzmir ekibinin altyapısına transfer olan Adem Yeşilyurt için kırılma noktası, Türkiye Futbol Federasyonu'nun bahis soruşturması kapsamında Karşıyaka'nın sekiz oyuncusuna ceza vermesi oldu. Takımdaki eksikler sayesinde kadroya girme şansı daha da artan genç Adem, teknik direktör Burhanettin Basatemür'ün verdiği şansı iyi kullandı ve ilk on birde çıktığı ilk maçta Denizli İdman Yurdu'na karşı sergilediği başarılı oyununu bir de asistle taçlandırdı. Kasım ayında Karşıyaka ile ilk profesyonel sözleşmesini imza atan on sekiz yaşındaki yetenek, kısa sürede gösterdiği iyi performansıyla Türkiye U on dokuz Milli Takım Teknik Direktörü Uğur İnceman'ın da dikkatini çekti ve oyuncunun kısa süre içinde milli formayla da tanışması bekleniyor. Tire bin dokuz yüz yirmi bir F K maçındaki güzel vuruşuyla kariyerinin ilk golünü atmayı başaran Adem Yeşilyurt, şu ana kadar üçüncü ligde çıktığı sekiz maçta takımı adına bir gol iki asistlik katkı sağladı. Sürati, oyun görüşü, top tekniği, kolay bir şekilde adam eksiltebilme özelliğiyle sahada kolayca ayırt edilebilen genç yıldız adayı şimdiden üç büyük takımın da radarına girmiş durumda. Eğer videomuzu beğendiyseniz bizi takip etmeyi unutmayın.